Sevgili arkadaşlar, herkese günaydın. Evet, bugün Hap Bilgiler videomuzun üçüncüsünü çekmeye başlıyoruz. Bugün anahtar kelime iki tane. Bunlardan birisi İstanbul'daki hükümetler, bir de imzalanan önemli anlaşmalara kimler imza atmıştır. Önce neyle başlıyoruz? bin dokuz yüz on üç Babıali baskını. Osmanlı'da bu olay biliyorsunuz rejime değil hükümete karşı bir darbeydi. İttihat Terakki yapmıştı. Bu olay sonucunda görevden azledilen hükümet Kamil Paşa hükümetiydi. Göreve gelen kimdi? Mahmut Şevket Paşa hükümeti olmuştu ve böylece Osmanlı'da üç Paşalar dönemi dediğimiz dönem başlamıştı. Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa, yani İttihatçılar ülkede etkin olmuştu. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi sırasında ilk girdiğinde Sadrazam hükümeti sorabilir Ö S Y M, Sait Halim Paşa hükümetidir. Lütfen buna dikkat edin. Osmanlı imzalamış olduğu ateşkes var. Mondros Ateşkes Anlaşması'nda İstanbul hükümeti kimdi? Ahmet İzzet Paşa hükümetidir. Yine Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu on Ağustos bin dokuz yüz yirmi arkadaşlar Sevr Barış Anlaşması'nda hükümet kimdi? Tevfik Paşa hükümetidir. Yine İstanbul hükümeti ile Milli Mücadele arasında yapılan ilk görüşme heyeti temsili var. Amasya görüşmeleri biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da hükümet kimdi? Ali Rıza Paşa. Onları temsilen gelen kimdi? Salih Paşa, Bahriye Nazırı. Heyeti temsiliyenin başkanı Mustafa Kemal, yanında Rauf Orbay, Bekir Sami Bey vardı. Ve İstanbul ilk defa böylece milli mücadelenin heyeti temsilinin siyasi varlığını tanımıştı. Yine birinci Meclis döneminde beş Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Bilecik görüşmeleri var. Bilecik görüşmelerinde İstanbul hükümeti biliyorsunuz arkadaşlar Ahmet Tevfik Paşa'dır. Onları temsilen gelen Ahmet İzzet Paşa, Salih Paşa'dır. Bizi temsilen giden ise Meclis ve Hükümet Başkanı Mustafa Kemal, yanında İsmet Paşa vardır. Bilecik görüşmelerinde İstanbul hükümeti ilk defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi varlığını tanımıştır. Londra biliyorsunuz konferansı vardı Birinci Dünya Muharebesi'nde. İstanbul'u temsilen giden kim gitmişti? Sadrazam Tevfik Paşa gitmişti. Bizi temsilen Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey gitmişti. Bir de şuna dikkat edin. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanat kaldırılmıştı. Osmanlı resmen sona ermişti. Osmanlı'daki son sadrazamı sorabilir, Tevfik Paşa'dır. Gelelim önemli anlaşmalar. İkinci anahtar kelime kim imzalamıştır? Mondros Ateşkes Anlaşması. Osmanlı'nın imzalamış olduğu ateşkesti. İmzalayan kişi Bahriye Nazırı Rauf Orbay, yanında Sadullah Bey ve arkadaşlar Reşat Hikmet vardır. <clears throat> on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Sevr Barış Anlaşması. Osmanlı adına imzalayanlar arasında kim vardı? Hadi Paşa, Reşat Halis, ve Rıza Tevfik vardı arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz anlaşma imzalayanlardan birisiydi. Gelelim Kurtuluş Savaşı muharebeler döneminde bizim adımıza doğuda yapılan üç önemli anlaşmayı Şark Fatihi Kazım Karabekir imzalamıştı. Ermenistan'la imzalanan Gümrü Anlaşması'nda Kazım Karabekir, Gürcistan'la imzalanan Batum Anlaşması'nda Kazım Karabekir imzalamıştır meclis adına ve yine Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'la imzalanmış olan Kars Anlaşması'nı imzalayan Kazım Karabekir olmuştur. Yine biliyorsunuz Birinci Dünya Muharebesi'nden sonra imzalanan Afganistan'la Dostluk Anlaşması'nı imzalayan yine bizim adımıza Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk olmuştur. Yine Birinci Dünya Muharebesi'nden sonra imzalanan Rusya ile Moskova Dostluk Anlaşması var. Bunu imzalayanlar Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk, Rıza Nur ve Ali Fuat Paşa olmuştur. Yine önemli Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Fransa ile yapılan yirmi bir Ankara Anlaşması'nı Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk imzalamıştır. Yine Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan sevgili canlar, biliyorsunuz Ukrayna ile Dostluk Anlaşması'nı yine bizim adımıza Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk imzalamıştır. Büyük taarruzun sonunda imzalanan, dikkat edin, Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalayan heyet başkanı, Genelkurmay Başkanı kimdir? İsmet İnönü olmuştur. Yanında kim vardır yine arkadaşlar? Asım Bey, Asım Bey dediğimiz bir diplomat, bir de Türk Tarih Kurumu İlk Başkanı olan Tevfik Bıyıkoğlu vardır. Geldik Lozan Barış Anlaşması. Lozan'a giden heyet başkanı Hariciye Nazırı İsmet Paşa, yanında kim vardır? Rıza Nur ve Hasan Saka vardır. Bunlar bizim adımıza anlaşmaları imzalayanlardır, önemli kişiler olmuştur. Atatürk döneminin en önemli Dışişleri Bakanı olan Tevfik Rüştü Aras. Bu çok önemlidir. bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki Ankara Anlaşması var. Musul'un taviz olduğu anlaşma. bin dokuz yüz yirmi sekiz Cenevre Silahsızlanma Sözleşmesi. bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı'nı, bin dokuz yüz otuz altı yılında biliyorsunuz arkadaşlar Akdeniz Paktı, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Nyon Konferansı'nda Nyon Anlaşması'nı Türkiye Cumhuriyeti adına imzalayan Atatürk döneminin en önemli Dışişleri Bakanı kimdir? Tevfik Rüştü Aras olmuştur. Lütfen bunlara dikkat edin. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Saygı, sevgiler, saygılar.